Epic Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben Alperen. Karşınızda Hitman Absolution'ın yeni bölümü var. Önceki bölümde Rosewood'u oynamıştık. İşte Victoria'yı bulmak için gelmişti Lenny'nin, Lenny diyorum, Wade'in adamları. Onları haklamıştık falan. Victoria'yı kaçırmıştık. Kurtarmıştık. Ama sonra Wade almış, bir dakika, kurtarmak için asansörü falan çalıştırmıştık falan. Sonra Wade bulmuştu kızı. Sonra Wade'i bulup öldürmüştük ama bu sefer Lenny almıştı kızı. Şimdi Lenny'nin peşinden gidiyoruz. Lenny'nin nerede olduğunu öğrenmek için bir bara gideceğiz. Anladığım kadarıyla bu. Yazan özetten. Bir zahmet yüklenirse videoyu durduruyorum gelince. Evet, yüklendi. Ve yeni bir sinematik karşımızda. Bu oyunun sinematikleri cidden çok güzel. De grafik kalitesini biraz arttırmam lazım sanırım. En azından 2x anti-aliasing şu, bir dakika. Pardon. Görüntü. Da açtı mı acaba? Hah, uygula. Tamam, güzel. Şimdi buradan direkt nereye gideceğiz? Acaba?
Hey, did I send mixed signals or something?
İzinsiz giriş mi?
Sorry, can't go in there.
Ha dur, şuradan gitmemiz lazımdı. Kayıt noktasından tekrar başla diyorum. Ve şuradan girer girmez sağa doğru seyirtiyorum.
What the fuck? What are you looking for, stranger?
Ve
Trouble?
bir bar kavgasına ön ayak oluyoruz. Müziği kapatınca. Müziği bizim kapattığımızı düşünmediler.
Who you calling a pussy?
Müzik kutusunun yanındaki adam kapattı diye düşündüler. Biz elektriği kesince. Şuradan şu adam eyalet polisi gibi gözüküyor. Şu havayı temizle diyor. Bakalım neymiş. Arkana yaslan ve gölgelerin tadını çıkar. Her neyse. Çık dışarı. Biz de buradan girelim. Bir şey yok herhalde şuradan. İnelim. Şu kanıtı alalım. Başka yapılacak bir şey var mı? Şunu alabiliriz. Saklayalım tabii.
Kapıdan çıkalım. Müziği tekrar açmışlar. Evet, ara sıra bize saldırıyorlar böyle. Bar kavgası olduğu için. Ama onlara bulaşmadan şöyle bir gitmek istiyorum. Ha, buradan geçiş var mı? Ha, şurada. Barmenle konuşuyoruz.
Dude, I work here, okay? Please don't hurt me. I just work here. Barbershop! Every day, 12 noon, sharp!
Evet. Lenny'nin yerini öğrendik.
How's country life? Locals treating you okay?
Kim bu? Kuşçu mu?
Why don't you pop on over to McGarman's gun shop, 'cause I got you a little moving in present.
Anlamadım bu kim acaba? İsmini de okuyamadım. 47'nin hedefleri zapt etme süresini azaltır. Yumruk yumruğa becerisini geliştirir falan. Bu bölüm biraz kısaydı. Önceki bölüme kıyasla. Önceki iki bölüme kıyasla. Bakıyorum. Zaten küçük bir bölümdü. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyeceğim. Ama bana biraz kızacaksınız. Neyse. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Eğer bölüm bölüm oynuyor olmasaydım, hani şu an şey oynadım. Hope'a hoş geldiniz oynadım. Bir daha kuşçunun hediyesini oynayacağım bir dahaki bölümde. Eğer oynuyor olmasaydım devam ederdim ama dediğim gibi. Sonraki bölümü inşallah çabuk yükleyeceğim, upload edeceğim. Hepiniz tekrardan hoşça kalın. Güle güle.
Oh, Creeper!
Ama.